Ne yazık ki Cumhuriyetimizin hemen kuruluş yıllarında İngiliz emperyalizminin bizden koparmaya çalıştığı Musul ve Kerkük'ü alma çalışmalarına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başladığı günlerde Diyarbakır'da ve çevresinde Şeyh Said adı verilen İngiliz emperyalizminin ajanı bir ayaklanma düzenledi. Ve Şeyh Said ve ona katılan vatan hainleri Diyarbakır'a saldırdılar. Diyarbakır halkı, Diyarbakır'da asker kenti kahramanca müdafaa etti. Geri çekilmek zorunda kaldılar. Başka ilçeleri bastılar. İnsanları katlettiler. Sonunda, sonunda Türk ordusu bu isyanı bastırdı ve Şeyh Said'i ve yandaşlarını Diyarbakır'da idam etti. Bu vatan haininin İngilizlere hizmeti böylece tamamlanmış oldu ve Türkiye Musul ve Kerkük Harekatı için o günkü kıt kaynaklarıyla ayırmış olduğu bütün imkanları isyan bastırmada kullandığı için Musul ve Kerkük Harekatı da yapılamadı. Şimdi bu vatan haininin ismi Diyarbakır'da on iki kilometrelik bir bulvara kayyum vali, yani devlet tarafından veriliyor. Bu kabul edilebilir değildi. Bugün Diyarbakır'da o günün teröristi, terörist başı Şeyh Said'in ismini verenler yarın Abdullah Öcalan'ın ismini verir. Merakla bekliyoruz. Acaba bu Diyarbakır'daki on iki kilometrelik Şeyh Said bulvarının üstünde Abdullah Öcalan meydanı olacak mı? Cemil Bayık üst geçidi olacak mı? Murat Karayılan alt geçidi olacak mı? Bu şehitlerimize hakarettir bu isim. Bu Cumhuriyete hakarettir. Biz mahkemeye götüreceğiz bu meseleyi ve bu ismin iptal edilmesini sağlayacağız. Her türlü hukuki ve siyasi imkanı kullanacağız ve buna asla izin vermeyeceğiz.